Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2005 yılında yazmış olduğum ve birkaç okul dergisiyle İlçe Milli Eğitim Dergisi'nde yayınlanmış olan Sürpriz Yumurta adlı hikayemi seslendirmek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Tolga henüz 5,5 yaşındaydı. Ana sınıfına gidiyordu. Çok tatlı ve sevimli, çok da zeki bir çocuktu. Tolga'nın annesi her gün onu almaya okula geliyor, birlikte yaklaşık 15 dakika yürüyerek eve gidiyorlardı. Tolga bu yürüyüşleri çok seviyordu. O gün annesi yine onu almaya gelmişti. Birkaç gündür yağan kar yavaş yavaş erimeye başlamış, kimi yerde ise özellikle yol kenarlarında yer yer kümelenmişti. Birlikte karın tadını çıkara çıkara yürürken annesi, "Hadi markete gidip bir şeyler alalım," dedi. Tolga buna çok sevinmişti. Çünkü ne zaman markete birlikte gitseler istediği birçok şeyi aldırıyordu. Annesi marketten bir sürü yiyecek içecek aldı. Bunların çoğu çikolata, gofret gibi, hepsi çocuklarının sevdiği şeyler. Yarım saat kadar sürdü marketten çıkmaları. Rahat rahat, keyifle alışveriş yapmışlardı. Dönüşte annesi bir eline marketten aldıklarıyla dolu olan poşeti almıştı, diğer eliyle de oğlunun elini tutmak istediğinde her nedense Tolga elini vermek istememişti. "Oğlum kayıp düşersin, ver şu elini. Durup dururken başıma iş açma şimdi." "Ya düşmem ben." "Eh sen bilirsin, hadi bakalım." Yolu yarılayana kadar caddeden gittiler. Caddeler sokaklara göre daha iyi durumdaydı. En azından karlar sadece yol kenarlarına kümelenmişti. Ancak evlerinin sokağına girdiklerinde mecburen elini tutmak istedi. Çünkü kar donmuş olarak sokağın tümünde hala vardı. Ancak Tolga yine elini vermek istemedi. İki elini de montunun ceplerine sokmuş, kamburumsu bir şekilde yürüyordu. Annesi iyice sinirlenmişti. "Oğlum lafımı dinle de ver şu elini. Ellerin ceplerindeyken kayıp düşeceksin." "Ya yok anne, düşmem." Başı önde, elleri ceplerinde yollarına devam ettiler. Neyse ki kayıp düşmeden sağ salim eve gelmişlerdi. İçeri girdiklerinde annesi hemen market poşetini mutfağa götürüp bıraktı. Tam üstünü çıkaracaktı ki çocukların ikisinin de elinde birer sürpriz yumurta gördü. Hani şu dışı ince çikolata kaplı, içinde minicik birer oyuncak olan şeylerden.
Tolga, bunlar da nereden çıktı? Ben böyle bir şey aldım hatırlamıyorum. Ama Zeynep'e de verdim anne. Bir dakika dur bakalım. Sen bunu nereden aldın? Nereden aldın diyorum. Bana bak, yoksa marketten mi aşırdın? Oğlum konuşsana, marketten mi aşırdın? Evet ama kardeşime de aldım. Annesinin başından aşağı sanki kaynar sular dökülmüştü. Aman Allah'ım, şuraya bak. Bir de suçunu hafifletmeye çalışıyor. Ben size bir torba abur cubur almışken nasıl olur da böyle bir şey yaparsın? İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyordu. Mutlaka bir şeyler yapması gerekiyor. Bunun ne kadar kötü bir şey olduğunu Tolga'nın anlaması gerekiyordu. Oğlum, ben sizin için bir sürü şey aldım. Hepsi sizin sevdiğiniz şeyler değil mi? Neden bana sürpriz yumurtada istediğini söylemedin? Bu yaptığın ne kadar kötü bir şey biliyor musun? Buna hırsızlık denir. Şimdi gizli kameradan seni fark edip polisler yakalamaya gelir ve hapse atarlarsa ne yapacağız? Ha? Söyle, ne yapacağız? Tolga utancından ve korkusundan iyice büzülmüştü. Annesi hışımla elindekileri alıp "Hadi doğru markete gidiyoruz. Bunları verip özür dileyeceğiz," dedi. Anne ne olur gitmeyelim. Beni hapse atmasınlar. Anne ne olur bir daha yapmayacağım, diye annesinin ellerine sarılan Tolga çok korkmuştu. Tir tir titriyordu. Annesi, "Tamam, ben bu seferlik seni affetmelerini söylerim. Polise haber vermezler. Ama bunları geri götürmemiz gerekiyor. Çünkü bunların parasını ödemediğimiz için haram olur. Bu da çok günah. Hadi yürü." Çaresiz yola düşmüştü. Annesi o soğukta 10 dakikalık yolu yeniden hızlı hızlı yürütürken akşam olmak üzereydi. Tolga korkusundan hiç sesini çıkaramadan yürüyordu. Markete geldiklerinde annesi kasiyerlerden birini çağırdı. Bak abisi, benim oğlum bilmeden çok kötü bir şey yapmış ve bunları izinsiz almış. Sen bu seferlik onu affeder misin? Bu defalı polise haber vermeye mi? Bir daha yapmayacak, söz veriyor. Olanlara çok şaşıran kasiyer gülerek, "O çocuk abla, olur böyle şeyler," demesin mi? Annesi kaş göz işareti yaparak, "Tamam mı abisi, sen bu seferlik polise haber verme, affet. Oğlum bu yaptığın ne kadar kötü bir şey olduğunu bilmiyormuş. Şimdi öğrendi. Bir daha parasını ödemeden hiçbir şey almayacak. Değil mi Tolga?"
Evet. Söz mü? Söz. Annesi aldığı şeyleri iade ettikten sonra Tolga'nın elinden tutup gerisin geri o yolu yeniden yürüttü. Zavallı Tolgacık o soğukta o kadar yolu üst üste üçüncü kez yürüyordu. Soluk soluğa kalmıştı. Annesi eve gelirken yan gözle onu izliyor. Herhalde bu sana iyi bir ders olmuştur küçük bey diye içinden geçiriyordu. Gerçekten de Tolga bu olaydan çok etkilenmiş, hem çok korkmuş hem de çok utanmıştı. O akşam doğru dürüst yemek bile yiyemeden erkenden uyudu kaldı. Annesinin siniri geçmiş, acaba çok mu sert davrandım, parmak kadar çocuğu bu soğukta bu kadar yürüttüm diye içten içe üzülmüştü. Bir yandan da hiç olmazsa dersini aldı derken bir taraftan da aşırı yüklendiğini düşünerek yüreği sızlıyordu. Ertesi sabah uyandıklarında Tolga'nın ateşi vardı. Zavallı o soğukta onca yol yürümek zorunda kaldığı için üşütmüş, hastalanmıştı. Panikleyen annesi bir yandan sirkeli suyla vücuduna kompres yapıyor, bir yandan da ah benim aptal kafam diye kendini suçluyor, minik oğlunu ateşler içinde görmeye dayanamıyordu. Saatler sonra gözlerini açtığında anne bir daha yapmayacağım diyen oğlunu kucakladı ve tüm gücüyle sımsıcak sarıldı. Sürpriz yumurta ha? Ne sürprizmiş ama diye düşünürken yüreği şefkat ve sevgiyle, gözleri yaşlarla dolmuştu.